Değerli Ümraniyeliler, o hale düştüler ki bugün sabah devlet mezarlığının çıkışında anlattım. Babalara saldırıyorlar, evlatlara saldırıyorlar. Anneleri evladıyla tehdit edip Türkiye'nin dört bir yanındaki cezaevlerine dağıtıyorlar. Bugün başsavcı iddianame Ekim'de çıkacak diyen ama beceremediği için, attırdıkları iftiraları birbirine bağlayamadıkları için bugün bir başsavcı tutuyor Ekrem Başkan'ın evladını ve 80 yaşında babasını Vatan Emniyete çağırıyor. Hiç değilse savcılıkta soruşturma yürüyor. Orada dahi ifadelerine başvuracak nezaketi göstermiyorlar. Ekrem Başkan'ın babasının şirketi, aile şirketi 75 yıllık. Bu şirketin bütün mal varlığına el koydular. Şirkete çöktüler. Bütün banka hesaplarına girdiler. Bugün öğrendim, Hasan amcanın ifadesini okuyunca gözlerim doldu. Emekli maaşını bile bloke etmişler. Tedbir koymuşlar. Bir yerde bir yolsuzluktan bir suç varsa o suçtan elde edilen paraya el koyarsın. Yahu 85 yaşında adamın yıllarca ödediği primle hak ettiği emekli maaşına çökecek kadar ekmek alamayacak, alışveriş yapamayacak duruma getirmeye çalışmana bu neyin kini? Sen bu kini nerede büyüttün? Sana bu kini kim emanet etti? Ekrem Başkan'la uğraşıyorsun, yetmedi. 86 yaşındaki Hasan amcayla uğraşmaya utanmıyor musun? Gücün ona mı yetiyor? Gücün ona mı yetiyor? Söylemiyorlar. Daha geçen gün öğrendim. Öğrendim, deliye döndüm. Yurt dışında Ekrem Başkan'a bir ödül verdiler. Ve ödülü bir belediye başkanı, Berlin Belediye Başkanı Ekrem Başkan'ın eşine vermek istemiş. Yurt dışına çıkacak, pasaportta sorun var. Neymiş? Bir sordum, bir öğrendim ki yeşil pasaportunu Büyükşehir Belediye Başkanlarına, ailesine yeşil pasaport veriyor devlet.
Bu kanunu bu iktidar çıkardı. Pasaport deyince yeşil pasaport veriyor. Ekrem Başkan'ın ailesinin pasaportlarını iptal etmişler. Vicdansızlar, insafsızlar. Ekrem Başkan ceza mı aldı? Belediye başkanlığı mı düştü? Daha iftira var, iddianame bile yok. Olsa ne yazar, yargılama yok. Olsa ne yazar, karar yok. Olsa ne yazar, istinaf yok. Olsa ne yazar, Yargıtay'da kesinleşme yok. Yargıtay'da kesinleşecek ki bunu yapacaksın. Daha bunu iddia ederken eşin, evladın pasaportunu iptal etmek, aileyle uğraşmak ve bunu yargı kararı olmadan yapmak haysiyetsizliktir, haysiyetsizliktir. Şimdi birazdan kimin nelere tenezzül ettiğine geleceğim. Kimin nelere tenezzül ettiğine. Ama Erdoğan'a söylüyorum. Diyordun ya, bir aya kalmaz insan içine çıkamayacaklar. Görüyor musun içinde olduğum insanları? Görüyor musun Ümraniye'yi? Görüyor musun? Diyorsun ki ailelerinin bile gözüne bakamayacaklar. Bak ben Ümraniye'deki ailemin gözüne bakıyorum. Aha da senin gözüne bakıyorum Erdoğan, senin gözüne. Senin gözüne bakıyorum. Sen belediye başkanlığı yaptın. Rüşvetle, irtikapla, ihaleye fesatla yargılandın. Bir gün senin evinin kapısına gelen eşinin yanından seni almaya kalkan oldu mu? Bir gün emniyette tutuldun mu? Bir gün tutuklanıp cezaevine kondun mu? Ta cezan kesilene kadar, cezan kesinleşti, telefonla çağrıldım Pınarhisar'a. Yanında yatacak adam ayarlandı. Gittin orada şiir kaseti çıkardın. 30 bin ziyaretçi geldi diye övündün. Sana yapılmayanları şimdi yapıyorsun. Dünün mazlumuydun, bugünün zalimi oldun. Zulmün kurusun. Sana yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun. Gözünün içine baka baka söylüyorum.